Sevgili izleyicilerimiz, 450 yıl önce doğan Shakespeare bütün dünyada ve Türkiye'de adını andırtıyor hala ve sanat, tiyatro dünyasında da yeri sanki ölümsüz. Oyunculara, oyun yazarlarına büyük ilham kaynağı ve gerçek bir kaynak. Ne diyorsunuz? Biz Türkiye'de oyuncular, yönetmenler, oyun yazarları olarak nasıl etkilene geldik Shakespeare'den?
Shakespeare tabii şöyle söyleyeyim, İngilizce çevirisi normalde Halide Edip'le başlıyor, değil mi? Ha,
Yani evet, aşağı yukarı öyle başlıyor. Yani Muhsin Ertuğrul'un da çevirileri falan var ama onlar biraz daha Almanca, İngilizce <laughs> karışık böyle.
yani gerçek, evet. Gerçek, evet, gerçek kendi dilinden çeviriler.
Evet.
Evet, çok özür diliyorum.
Şimdi öyle, evet, buyurun.
Şimdi isterseniz söyleşiyi sürdüreceğiz ama önce bu Shakespeare'le ilgili ikinci bölümü de izleyelim. Ondan sonra daha rahat bir söyleşi yapacağız.
Tamam.
Tabii.
Evet, Türkiye'de Shakespeare olmak 2'yi birlikte izliyoruz.
Tatbikat sahnesi ve devlet tiyatrosu ile beraber ki her iki aşamasında da Muhsin Ertuğrul var. Shakespeare oyunları daha akademik, daha görkemli, daha hakkıyla diyeyim, daha doğruyla oynanmaya başladı. Bu tiyatronun lezzeti, Shakespeare'in dilinin lezzeti. Tabii o arada çeviriler çok olağanüstü. İngilizceden, Shakespeare'den, Shakespeare İngilizcesinden Türkçe'ye çevrilmiş çok olağanüstü çeviri yapan çok değerli hocalar, çevirmenler sayesinde de bu ikisi birleşince Shakespeare'in tadı, tiyatronun tadı çok daha ortaya çıkmaya başladı.
Muhsin Bey her yıl bir Shakespeare görmek dileğini taşıyan bir genel sanat yönetmeni olarak durmuş. Bu yalnızca bizde değil, Devlet Tiyatrosu Genel Müdürlüğü yaptığı süreçte de aynı kaygılarla hareket etmiş. İşte Rumeli Hisarı etkinlikleri yapmış ve çoğu kez Shakespeare üzerinden yürüyen bir Rumeli Hisarı etkinlikleri yürümüş. Bu belki de Shakespeare'in o özündeki insanı yakalayan, insanı hayat karşısında değerli ve anlamlı kılan yere yüklediği anlam. Bugün de biz hepimiz bir repertuar hazırlarken hangi Shakespeare oyununu sahneleyelim diye konuşuruz. İlk konuştuklarımızdan bir tanesi de budur.
Oyunu bütünüyle 1900'lerin başlarına Ege'deki bir adaya oturttum. Gerçekten bir başka tarih coğrafya kesitinde yerli yerine oturdu ve hakikaten Shakespeare'le oturup bir Türk kahvesi içmek anlamına geldi.
Beni en çok etkileyen oyunlardan biri 1961'de Rumeli Hisarı'nda Açık Hava Tiyatrosu'nda, ki zaten o yıl kurulmuştu tiyatroda, Muhsin Ertuğrul'un sahnelemiş olduğu, Engin Cezzar'ın başrolü oynadığı Hamlet'ti. Ondan sonra tabii yine Rumeli Hisarı'nda ve Ankara'da izlediğim Cüneyt Gökçer'in Kral Lear'i Devlet Tiyatrosu'ndan. Tek tek sıralamak biraz zor. Bir uyarlama olan, ben çok uyarlamaya sıcak bakmıyorsam da bir uyarlama olan ve şehir tiyatrosunda Başar Sabuncu'nun sahnelediği Bir Ada Krallığım ve de Tiyatro Pera'da sahnelenen Venedik Taciri. Bunlar bende iz bırakan çalışmalar ama bir dönem şunu da söylemeliyim ki tabii aynı zamanda oyun atölyesinin Shakespeare hesaplaşmaları, Antony ve Kleopatra, ondan önce Atinalı Timon, daha sonra Shakespeare sonelerinden yola çıkarak yaptıkları çok güzel bir kolaj. Bunlar tabii benim zihnimde yer eden oyunlar. Ama Shakespeare'in daha pek çok güzel oyunu sahnelendi ülkemizde.
Artık standartlaşmış bir algıda yapılmış tiyatral metinleri uyarlamakla. Bunların en başında da Shakespeare geliyor bildiğiniz gibi. Biz de ikisini de denedik. Biz Hamlet'i bir anti kahraman olarak görüp onun üzerine çalışmaya başladık. Hamlet'in çeşitli durumlarda, çeşitli diyaloglar halinde başka ruh hallerine girdiğini görmeye başladım. Aslında onun da iktidar için savaşan bir riyakar olabildiğini, sahtekar olabildiğini zaman zaman gördüm. Bu noktada
Görüneni, görünenin altında olanı, insanlara sadece yüzeysel olarak gösterileni ama aslında başka başka boyutlarının olmasını, gizli hikayeleri içermesini, aldatıcı olabileceğini görünüşlerin, bunu çok gördüm ben.
Sevgili izleyiciler, Türkiye'de Shakespeare olma konusunda evet, çok sayıda tiyatro insanımız görüşlerini dile getirdiler. Öyle anlaşılıyor ki bizi derinden etkileyen, belki farkında değiliz ama sanata, tiyatroya yaklaşımımızı toplum olarak da etkileyen ürünler, sonuçlar ortaya çıkmış. Öyle değil mi Şehnaz Hanım?
Evet, çok fazlası yani kültürümüzü ve sanatımızı çok fazlasıyla etkiliyor. Çünkü biz belgeselde mesela şeye de dikkat ettik. Sadece bir tiyatro oyunları üzerinden hareket ettiğimiz bir film olmadı. Aynı zamanda müzik, sinema sanatı, edebiyat, bunların hepsine opera, bale kesinlikle yansımış.
Yansımış yani Shakespeare'le ilgili yapımlar, değil mi?
Kesinlikle yansımış. İşte mesela işte şiirleri bestelenmiş. Bunun yanı sıra Metin Erksan'ın çekmiş olduğu çok güzel bir Kadın Hamlet filmi var. Birçok kişi tarafından çok fazla eleştirilen bir film ama bugün tekrar bence izlenilmesi gereken bir film. Metin olarak çok farklı ve doğru bir noktada duruyor çünkü. Ve bunların hepsi bizim kültürümüze yeni kazanımlar olarak kalmış. Yani onun üstüne başka başka şeyler yapmış. İşte ne bileyim Shakespeare'in Metin Erksan'ı etkilemesi sebebiyle bugün Metin Erksan'dan etkilenmiş bir sürü sinemacının oluşmasına sebep olmuş. Yani bugüne kadar böyle basamak basamak bir şekilde taşınıyor Shakespeare.
Hem bu şekilde etkileme söz konusu, hem de Shakespeare'le ilgili yapımları izleyen vatandaşlarımızdan hiç ummadıklarımızın da ilginç paralellikler kurduğunu görüyoruz.
Evet. Çok.
Galiba Elazığ'da 90 yaşındaki bir ninenin Shakespeare izlemesinde olduğu gibi.
Evet. Evet.
Onu anlatır mısınız?
Evet. Tabii Lemi Bilgin'in anlattığı bir hikayedir bu. Kendi arkadaşının nenesinin başından geçmiş bir hikaye, efsane değil yani. Teyzemiz işte oturmuş televizyon seyrediyor, torunları falan da etrafında. Televizyonda da işte TRT'nin bir zamanlar yayınladığı, BBC'nin çektiği Shakespeare oyunlarından Kral Lear oynanıyor, yayınlanıyor. Ve teyze oturmuş gayet böyle ciddi bir şekilde Kral Lear'ı seyrediyor.
Bütün dikkatiyle 90 yaşında Elazığ'da bir köydeki teyze.
Evet, 90 yaşında ve Elazığ'da. Aynen öyle ve soruyorlar işte teyze ya ne yapıyorsun Shakespeare bu bilmem ne falan. Herkes susturuyor, susun ne yapıyorsunuz bir televizyon seyrettirmediniz falan. Neyse oyun bitene kadar sabrediyorlar. En sonunda torunu dayanamıyor, soruyor ya diyor nene yani bu Shakespeare'in Kral Lear oyunu. Hani sen bundan ne anladın? Niye seyrettin? Kadın diyor ben bilmem öyle Shakespeare, Shakespeare onu anlamam diyor ama diyor bu hikaye diyor bizim yan köyde yaşandı işte diyor. Yan köyde bir tane ağa vardı, 3 tane de kızı vardı. Bütün malını mülkünü kızlarına bağışladı. Ondan sonra kızları da bunu kapı dışarı attı. Geldi ağaya biz burada baktık. Adam da sonra kahrından öldü gitti. Bunu anlatıyor diyor.
İşte tam ona benzeyen bir hikaye diye, değil mi?
Aynen öyle ya. İşte şimdi ilk sorunuzun da aslında yanıtı burada da gizli. Yani Shakespeare böyle bir yazar.
Gerçekten
İngiltere'de de, Danimarka'da da geçerli, değil mi?
evet. Türkiye'nin Elazığ'sında da geçerli. Bu yüzden de Türkiye'deki bakış açısını çok eleştiriyorum ben. Özellikle bir kesimin Shakespeare'e şey bakış açısı var. Yani Shakespeare çok ulu bir yerde duruyor. Kimse elleyemez onu, kimse dokunamaz, anlamazsınız falan gibi bir takım yorumlar var. Hiç de böyle değil aslında.
Evet, değil diyorsunuz.
Evet.
Hı.
Peki Nazif ustamıza dönelim. Shakespeare gerçekten Türkiye'de tiyatro insanlarınca ve halk tarafından yeterince anlaşıldı mı?
Yeterince anlaşıldığını sanmıyorum. Gülşah'ın son söylediğinden kaynaklı. Çünkü bir metni ya da kişiyi, karakteri çok hulvi bir yere koyarsan yaşamdan ve halktan kopartırsın.
Evet.
Ama anlatılan hikayede de olduğu gibi, yani Elazığ'daki 90 yaşındaki ninemiz o Kral Lear kim diyor, bizim yandaki köyün ağası diyor. Onun ben yaşadım gördüm onun hikayesi diyor. Şimdi Shakespeare'e, oyun metinlerine böyle bakarsanız, hikayelere böyle bakarsanız halktan bunu koparmazsınız. Çok seçkinci elit davranıp o tarihsel değerleri halkla bütünleştirirsiniz. Onunla paylaşırsınız ki tiyatro halk sanatıdır itibariyle.
Evet, bu arada onu da sormuş olalım size. Hakikaten hem tiyatronun halk sanatı oluşu ne demek, onu açıklar mısınız biraz daha? Çünkü tiyatro ciddi bir yapım, profesyonel kişiler devreye giriyor ve tiyatronun yapılışında da halk tiyatrosu diyebileceğimiz biçimleri de var. Bütün bunları da dikkate alarak siz halka dönük tiyatro çalışmalarını nasıl görüyorsunuz diye.
Yani anlayışlar var, farklı anlayışlar var. Şimdi nasıl birisi şey der, işte bir iş yaparsınız, bir meslek sahibisiniz. Doğuştan Allah vergisidir der. İnsan doğuştan topçu olur, doğuştan sanatçı olur. Birileri de yetenekli olur. Çalıştıkça, elde ettikçe kendi melekelerini geliştirebilirsin der. Burada da tiyatroyu özellikle bir elit kesim sırça köşke çekip seçkin bir sanat haline dönüştürme derdi ve anlayışı var. Ve burada insanlar anlamazlar bunlar. Niye yani işte burada Gazi Osman Paşa sahnesi açıldı, hikayesini çok ilginçtir onun. Gazi Osman Paşa'ya niye sahne kuruyorsunuz? Etilere bebeğe kurmuyorsunuz. Oradakiler ne anlar? Çok izlemek istiyorlarsa merkeze gelsinler diyen anlayışla hayır, tiyatro bir halk sanatıdır ve çünkü insanın birebir kendisini anlatır.
Ve bu insan da bir yerde sırça köşkte sadece izole yaşayan insanlar değildir. Toplumun her kesimi, her kimliği, yani evet, her kimliği ve kişiliğidir.
Her kesimini yansıtmalıdır değil mi tiyatro? Her kesimini üstelik birbirine yansıtmalıdır değil mi? Yani diyelim ki zengin olanlar fakirleri, fakir olanlar zenginleri görebilmeli ve orada bir karşılaştırma, bir buluşma, belki bir tür olumlu anlamda hesaplaşma olmaz mı?
Evet. Evet, elbette. Çünkü eğer dediğiniz olmazsa yaşamın çok en renkli alanından sen o tiyatro sanatını koparmış olursun.
Evet. Evet.
En renkli alanından, yaşamın ta içinden çıkarmış olursun.
O zaman tiyatro hayatın ta kendisi, onu yansıtan, hayatın içindeki insanı yansıtan bir sanat diye algılıyorum söylediğinizden.
Evet. İşte ta kendisi olamaz eğer alttan kopartırsan onu.
Peki Gülşah Hanım, size döneyim. Tiyatro bu anlamda yeterince Cumhuriyet tarihi içinde düşünecek olursak halkımıza sevdirilebildi mi? Yansıtılabildi mi? Onun kendi geleneksel tiyatro anlayışıyla ödenekli tiyatroların, diğer tiyatroların çalışmaları bir ortak havuzda, potada buluşabildi mi?
Ah, aslında çok <laughs> uzun ve uzun cevabı olan ve zor bir soru sordunuz ama ben özellikle Shakespeare yaparken Cumhuriyet dönemi ve hatta Tanzimat dönemi tiyatrolarını inceleme şansı bulduğum için bunu şöyle yorumlayabiliyorum. Dönem dönem tiyatronun gerçekten çok zirvede olduğu, yükseldiği zamanlar yaşanmış bu ülkede. Ama şunu her zaman görüyoruz. Tiyatro halkın içinden tam anlamıyla hiçbir zaman kopamamış. Nazif Bey'in söylediği gibi yani tiyatro sanatı dediğimiz şey zaten o kadar insani bir sanat ki evet yapan da insan, talep eden de izleyen, izleyen de insan.
Odaklı ki. İzleyen de insan.
Bu yüzden de çok fazla kopamamış. Yani dediğim gibi ta Tanzimat'tan bugüne kadar çok fazla, kesinlikle çok fazla ilgi var ve o zaman daha da renkli aslına bakarsanız.
O zaman bile çok ilgi varmış değil mi İstanbul'da özellikle?
Çünkü yaşayan azınlık grupların kendi tiyatroları var. Mesela biz Shakespeare'i ilk aslında Ermeni sanatçılar üstünden tanımaya başlıyoruz.
Evet.
Onların buraya, ülkemize, bu topraklara getirdiği bir takım değerler var. Tiyatro sanatına kattığı bir sürü şey var. Aynı şey Cumhuriyet dönemine geldiğimiz zaman da bir yerde devam ediyor ama şöyle devam ediyor. Burada Cumhuriyet döneminde Muhsin Ertuğrul'un özellikle çalışmaları, onun işte yerellerde kurmaya çalıştığı tiyatrolar, sadece merkezde kalmayan, ilçelere de dağılan tiyatro binaları, bunlar çok etkiliyor. Ve günümüze kadar da aslında Türkiye'nin her yerinde bir şekilde sanat seyirciyle, insanla buluşmaya, tiyatro sanatı buluşmaya devam ediyor. Çünkü bu o kadar doğal bir şey ki, o kadar organik bir şey ki kopartamazsınız zaten aslında.
İnsanlar uzak durmuyorlar değil mi? Evet, size dönmek istiyorum Nazif Bey. Şu anda Türkiye'de hemen hemen bütün belediyeler kültür merkezleri kurmuş durumdalar.
Elbette tiyatroların, tiyatro gruplarının sorunları var ama bir yandan da tiyatroya halkın ilgisi var. Yerel yönetimler, takım kuruluşlar da hatta iş adamları, şirketler de destekleyebiliyorlar. Siz özellikle Anadolu'daki bu tiyatro ilgisini, varlığını nasıl yorumluyorsunuz ve geleceğini nasıl görüyorsunuz Türkiye'de tiyatronun?
Ve tiyatronun geleceği hep parlak olur diye düşünüyorum. Çünkü insanı direkt insana, insanla anlattığı için çok etkili ve canlı bir sanat dalı olduğu için o anlamda geleceği açısından bir kaygım yok. Dönem dönem sıkıntılar yaşanıyor. Ama şunu söyleyeyim, örneğin Anadolu'nun birçok yerinde hiç insanların aklına gelmeyecek yerlerde tiyatro yapılıyor. O kadar çok yapılıyor ki.
Ve çok uzun zamandır.
Bitlis'te, evet Bitlis'te 10 tiyatro grubu var.
Aa,
Urfa'da en az o kadar var.
evet.
Yani Çankırı'sında, Çorum'unda, Gümüşhane'sinde, yani Kayseri'sinde, Konya'sında yerel insanların yaptığı, belediyelerin kimilerine küçük küçük katkılar verdiği, kimilerin belediye ve belediyenin dışında özel grupların, derneklerin yaptığı tiyatrolar.
Yerel insanlar yapıyor bunu. Kurum kuruluşlardan. Evet.
Örneğin 7 Haziran'da işte Balıkesir'e gideceğim. Balıkesir muhasebecileri, mali müşavirleri Reşat Nuri'nin Balıkesir muhasebecisini sahneye koyuyorlar.
Muhasebecisi. <chuckles>
Evet, <laughs> çok ilginç. Evet.
Şimdi gideceğim, onları izleyeceğim. Orada bir programa katılacağım.
Bu tür bağlantılar, sponsorluklar da ortaya çıkıyor.
Hmm.
Bunlar da diyorsunuz belirtisi toplumda.
Evet, çok fazla var. Zaten İstanbul'da inanılmaz derecede özellikle alternatif mekanlarda üretilen alternatif değişik seyircileri yaratan işler yapılıyor.
Ege'nin köylerinde köy tiyatroları yine.
Ve burada özellikle şirketlerin bu tiyatrolara çok daha fazla destek vermesi gerekiyor.
Evet,
Çok daha fazla. Çünkü onlar bir tiyatro sanatına destek vermek bir prestijdir. Çok oradan üç bir şey fazla satayım değildir. Ve bunu yapan şirketler gayet iyi bilirler. Ve onlara, tiyatrolara verecekleri desteklerle harcayacakları paralar zaten onlar için hiçbir şeydir. Ve reklam bütçesinin binde bir, milyonda biridir.
evet.
O anlamda ama ciddi anlamda bu tiyatro sanatı insanın daha nitelikli, kaliteli gelişimine katkı sunan bu iş özü itibariyle böyle. Bir tiyatrocu ben insanları eğiteceğim, insanlara şunu yapacağım, bunu öğreteceğim demez. Ama özü itibariyle bunu sağlar. O doğallığıyla, evet doğallığıyla bu böyledir.
Sanatıyla dolaylı olarak bunu
Bence Birçok özellikle kimi şirketlerde işte çocuk tiyatrolarına destek oluyor. Çok önemli. Bunlar çoğalması gerekiyor.
Evet. Bu sayıların artmasını istiyorsunuz.
Bunlar artması gerekiyor. Beraberinde yerel yönetimlerin niteliksiz işlere prim vermemesi gerekiyor. Çok prim veriyorlar niteliksiz işlere. Ölçüler çok diplerde. Daha nitelikli olması için açılan salonlar çok amaçlı salon diye konferans salonu açılıyor. Tiyatroya hiç uygun değil.
Evet.
Tiyatroya uygun olarak yapılan salon çok amaçlı bir salondur. Her programa uygundur zaten. Algıyı değiştirmek gerekiyor.
Dolayısıyla yerel yönetimlerin tiyatro yapılabilir şekilde tasarlatmaları gerekiyor çok amaçlı
Evet, çünkü çok
Evet.
salonları.
salon açılıyor. İstanbul'da da var. Birçok kentte Denizli Festivali'ndeydim.
Evet.
Bir salon yapıyor Denizli Belediyesi. Büyükşehir oldu artık. Yani 500 kişilik salon, 1000 kişilik salon, 2000 kişilik salon, prova odaları, prova salonları.
Evet.
Bakıyorsun İstanbul'da açılan salonlar var. Bunları biraz daha amacına uygun.
Hale getirmek gerekiyor diyorsunuz.
Burada bir de özellikle belediyeler İstanbul başta olmak üzere oyunlar satın alıyorlar. Seyirciyle buluşturuyorlar. Güzel bir hizmet, güzel bir kültür sanat hizmeti tiyatro adına ama ucuz, niteliksiz işlerden kaçınmaları gerekiyor. Ardından bu işleri daha doğru düzgün yapılması için bir algı gerekiyor ve benim özellikle yerel yönetimlere buradan söylemek istediğim şey asla ücretsiz bir tiyatro etkinliği, sanat etkinliği yapmamaları gerekiyor.
Kesinlikle.
Çünkü yani
Çocuk tiyatrosunda biraz farklı olabilir durum, değil mi?
çocuk tiyatrosu dahil olmak üzere 1 lira olsun, 50 kuruş olsun, 3 lira olsun, 2 lira olsun, bir ciklet parası olsun ama olsun.
Dahil.
Çünkü eğer bir yerel yönetimlerin ücretsiz tiyatro ve benzeri etkinlikleri yapması demek şu anlama gelmemeli. Sanat denilen şey, tiyatro denilen şey bu kadar bedava, bir değersiz bir şey ifadesini buluyor bu.
Değeri neredeyse yok.
Bunun ortadan kaldırılması gerekiyor.
Böyle yorumlanabiliyor. Bir de tabii zorlukla ayakta duran özel tiyatrolarda bu sefer bilet satamıyor.
Rekabet şansı kalmıyor ortada.
Evet, değil mi? Çok ilginç. Peki Şehnaz Hanım, şimdi size sormak istiyorum. Gülşah Hanım, Şehnaz Hanım dedim, çok özür dilerim.
Estağfurullah.
Acaba tiyatro şimdi televizyon, diziler gibi artık herkesin daha çok zaman geçirdiği bir akıllı kutusundan diyeceğim, ne kadar zarar görüyor, etkileniyor?
Hepimiz yani başına geçiyoruz sonuçta.
Tabii ki yani aslında tiyatro değil, aslında hepimiz bir yerde zarar görüyoruz. Çünkü çok kontrolsüz bir mecra televizyon. Seyirci açısından kontrolsüz bir mecra. Kontrol derken sansürden bahsetmiyorum elbette ki. Ama başına oturduğunuz zaman çok uzun saatlerinizi harcayabildiğiniz ve çok kolay ulaşabildiğiniz bir şey. Yani bir kumanda basıyorsunuz, açılıyor ve içinde aradığınız bir sürü şeyi bulabiliyorsunuz.
Üstelik seçim de yapabiliyorsunuz yüzlerce binlerce kanal arasından.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Bu yüzden de tabii ki tiyatroyu etkiliyor. Neden? Çünkü tiyatro izlemek için bir zahmete katlanmak zorundasınız ki artık yaşadığımız dönemde insanlar gerçekten çok meşgul. Yani bu kadar teknolojinin imkanlarına rağmen çok az vakte sahibiz. Çok uzun süreler çalışmak zorundayız. Uğraşacak çok fazla şeyimiz var. Bu yüzden de ritüelleri olan şeylere karşı biraz daha temkinli ve uzak duruyoruz. Tiyatroda ritüeli olan aslında bir sanat alanı. Nedir? İşte biletinizi alacaksınız, oyundan 5-10 dakika önce salon kapısında olacaksınız, içeri gireceksiniz, telefonunuzu kapatacaksınız. Ki çok önemli bir şey bu. Televizyonun karşısında telefonunuz açık, Twitter'ı sürekli takip edebiliyorsunuz ama tiyatroda öyle bir şansınız kalmıyor.
Evet.
Kalmaması gerekiyor. Ve vaktinizi verip bir koltuğun üstünde hiç işte belli aralıklarla yerinizden kalkmadan onu seyredeceksiniz. Şimdi bu televizyonun karşısına koyduğumuz zaman gerçekten çok zor bir iş. Ama artık insanlar şunu da fark etmiş durumdalar.
Evet.
Tiyatronun canlı olması, o performansların canlı olarak sunuluyor olması insanları farklı bir şekilde etkiliyor. Tiyatronun, yani televizyonun daha doğrusu o soğuk camına bakmak istemeyen insan sayısı da bence artıyor.
Sahnedeki oyuncunun neredeyse o yaydığı sıcak insani elektriği ancak orada hissedebiliyor, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Ve tekrarlanamayan bir şey olması. Yani tiyatro evet her akşam belki ya da işte haftanın 3 gecesi işte aynı oyunun temsiline çıkıyorsunuz ama her temsil farklı oluyor aslına bakarsanız.
Evet.
Çünkü sizin birikiminiz farklı oluyor. Yaşamış oluyorsunuz üstüne.
Doğru.
Bu da farklı bir canlılık getiriyor bizim yaptığımız sanata karşı.
Çok
Seyirci bunu yavaş yavaş fark etmeye başladı aslına bakarsanız. Yani
bir nostalji gibi geriye dönüş, geçmişe bu yönüyle, yani bu kadar çok fazla televizyona bağlı olmadığımız döneme, tiyatroya gittiğimiz döneme dediğiniz gibi seyircide bir özlem var.
Tabii ki.
Bu güzel bir işaret.
Evet.
Peki Nazif Bey, size de sinema tiyatro ilişkisini sormak istiyorum. Siz bu bağı nasıl görüyorsunuz? Bunlar birbirine düşman mı? Oysa Muhsin Ertuğrul'dan itibaren sinema tiyatro el ele kol kola gitmiş. Şimdi acaba sinema oyuncuları ve tiyatro oyuncuları ne kadar birbirlerini etkiliyorlar, birbirlerinin içine girmişler? Bunu kısa bir aradan sonra, sizin talihiniz bugün böyle.
Evet.
<laughs> Sevgili seyirciler, kısa bir reklam aramız var.
Ben çok konuşuyorum. <laughs> Yani ben çok uzun tutuyorum.